Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hava durumuna hoş geldiniz. Bak, bu haberlere inanmayın. Gerçek haberler değil. Sadece biz uyduruyoruz.
Anlamışsınızdır zaten. Evet, hava durumunu şimdi havanın nasıl olduğunu söylüyorum. Hava soğuk ve yağışlı. Yaz olsa sıcak ve kurak olacaktı.
Gaziantep 14 parçalı bulutlu.
Öyleymiş. Niye Gaziantep'i söyledik onu da bilmiyoruz. Biz Gönen'deyiz. Evet.
Gönen 21-34. 21-34'ün arası.
Yazın lan. Soğuk ve yağışlı. Yaz olsa sıcak ve kurak olurdu.
Evet, soğuk ve yağışlı.
Evet.
Hava yani hem sıcak hem de yağışlı.
Hem soğuk hem yağışlı. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ankara. Ankara.
Tamam.
31-74. 31 ile 74'ün arası.
Baya baya fena yani. Hadi görüşürüz. Bitti.
Hayır.